Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. Mutlu tekerlekler. Şimdi bakalım neler var. Ben Sword'u çok seviyorum. Sword oynayacağım. Sword. Tercih edeyim. En çok o sevdiğim. Şöyle yapalım. Buradan bir çıkalım. Buna girelim. Balta var elimde. Adam olun lan. Yıkarım. Bana ağaç verin. İnsan değil. Altta bir şey var, oynaşıyor. Bak şimdi o altı iki. Dur şimdi. Birine kalbi yaşıyor. Kalbinle oynuyorum. Dur kalbini dur. Lan sen nasıl bir kalpsin bakayım? He? Sen nasıl bir organsın lan? He, çok şirinsin ha işte. Tamam bir git. Şöyle at oraya. At oraya. Al. Al. Hayır bırakmayacağım. Beni bıraksan git. Hayır seni bırakmayacağım. Beni bıraksan git. Hayır. Hayır. Git abi, vazgeçtim, hadi git bana. Benim hayatım var, senin hayatınla uğraşamam. Hadi git da. Git da. Git da. Kurtardım. Şaka yaptım şaka. Ben kurtarırım tabii seni. Kurtarmaz mıyım ben seni? He? Kurtarmaz mıyım? Aa. Aa, çok ayıp ettin. Nereye gitti? Bakalım bakalım kimler varmış. Aa, sen mi vardı? Ay ya canım ya. Canım ya. Öldüm ya. Ne malım ya. Aa. Şimdi başka bir bölüm bakalım. Hepsi aa, balta var. Yine o benim. Balta var. Kime şakal yapıyor? Hayır. Aha, arkadaşlar demin golf oynadım. Golf değil la. Beyzbol oynadım. Şimdi ben beyzbola düşkünümdür. Böyle böyle. Şimdi silah var. Ta ta ta. Ta ta ta. Öldüm çık. Öldüm çık. Ağzına karayım. Resuma. Şaka yaptım. Bunu oynayalım. Çok seviyorum ben bunu. Kime şakal yapıyor? He? Hayır. Bırakmayacağım. Bırakmam. Bırakmam. Beni bıraksan git. Hayır. Gitme. Aha, tamam kurtardım. Sorun yok. Koyayım yerine. <laughs> Çok komik. Şimdi böyle böyle abin dur şimdi. Abim bir şey düşündü. Abim bir şey düşündü böyle. Şimdi havaya atmaya çalışıyor ama. Gayret. O bebe bebem bebem cık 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 olmuyor. Başka bir bölüme bak.
4.0 bakalım. Oba! Oba! Sen ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Benim canım ne yapıyorsun? Ben satısını yapayım, ne yapayım ben? Bir kılıç tasarrufu yapalım. Hadi. Hadi. Hadi geri at arkadaşlar. Abo sen ne yapıyorsun be orada? Aa bitti. Arkadaşlar bitti. Arkadaşlar. Bunu vurmakmış. Yok bunu değil. Bunu vurmakmış. Dur lan. Dur oğlum dur lan. Sana soktum. Tuvalet. Abi tuvalete tıkayacaksın. Niye tuvalete giriyorsun ya? Tuvalete tıkayacaksın abi ya. O bana lazım. Tamam mı? Ben de gireceğim. Teminden beri tutuyorum. Haha. Çok komik. Hadi Noel Baba, Noel Baba. Sevmezsen ne diyeyim? Ne diyeyim ben arkadaş? Şöyle attım mı? Tamam gelmiyor ve bölümden çıkıyor. X, X, T. Dur şimdi dur dur canım canlarım cancağızım çıktı. Yani video kaydı, çok özür dilerim. Dur şimdi dur. Kime şekil yapıyoruz oğlum? Dur, biraz buradan tut lan. Ah gayret, kaldıracaksın, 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 kaldıracaksın. Hadi. Helal olsun. Helal olsun sana. Helal olsun. Helal olsun. Kalk. Kalk lan. Kalk. Kalkacaksın. Kalkacaksın Müslüman. Uy, ah kalktı. Tamam. Şuraya atacağım lan, nereye gidiyor? Allah belanı versin, bunu atacağım. Dur şimdi arkadaşlar, yine bir şey çıktı. Buradan çıkmaya deneyelim. Ova, ova, ova. Şöyle alacağım. Bana girme ya. Çıktım, ben kendimi de öldürürüm. Oyun bitmesi lazımdı. Son bölüm oynayalım arkadaşlar. Ufak ufak videonun sonuna gerek. Olamaz. En sevdiğim. Dombil. Dombili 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 dombili. Dombili dombili. Oo! Karpuz yiyeceğim mi? Yiyeceğim mi? Yiyeceğim mi? Oo, güç kaldırıyor. Hoppa! Kendimi sakladım. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Likelamayı ve beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve en önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.